E, hemen diziyi sormak istiyorum. Reklam çekimlerini sormak istiyorum. Afra Hanım, iyi akşamlar. İlk defa bir, birlikte görüntülüyoruz sizi. Uzun zamandan sonra neler söyleyeceksiniz? E, baş... E, hemen diziyi sormak istiyorum. Reklam çekimlerini sormak istiyorum. Afra Hanım, iyi akşamlar. İlk defa bir, birlikte görüntülüyoruz sizi. Uzun zamandan sonra neler söyleyeceksiniz? E, baş...
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir restorandan bir gece çıkarken muhabirlere yakalandı. İşte soruları yanıtlamayan çift ilk defa bir arada görüntülendi. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu birlikte mekandan çıktılar arkadaşlar. O röportaj görüntülerini şu an sizler için paylaşıyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabileceksiniz. Yarın size için Sahipsizler dizisi ve Uzak Şehir'den kamera arkası güzel paylaşımlarla karşınızda olacağım. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.